Herkese merhabalar değerli hocalarım. Osmanlı Türkçesi 2 dersinden kaldığımız yerden devam ediyoruz. 6. ünitede kalmıştık. Dersime başlamadan önce yarınki bayramın herkese mutluluk, huzur, bereket getirmesini diliyorum. Bayramınızı şimdiden tebrik ediyorum. Evet, birinci konudan hemen başlıyoruz. Neymiş bugün göreceğimiz konu? Farsça birleşik kelimelerden Farsça birleşik isimleri göreceğiz. Birleşik isim olabilmesi için en az iki tane kelimenin bir araya gelerek yeni bir şey oluşturması lazım. Peki birleşik isimler Farsçada oluşturulurken nasıl yapılıyor? Birincisi atıf bağlacı veya diğer adıyla atıf vavıyla yapılıyor. Bir diğeri de izafet kesresinin kaldırılmasıyla ortaya çıkıyor. Şimdi hemen atıf vavı ile ilgili söyleyeyim. İzafet kesresi ile ilgili de aşağıda sırası gelince onu ifade etmiş olayım. Atıf vavı Türkçedeki bağlacın ta kendisidir. Yani V bağlacının ta kendisi bizde atıf vavı olarak kabul edilir. Osmanlı Türkçesinde daha doğrusu. Peki atıf vavı ile birleşik kelime yaparsam nasıl olur? Atıf vavından önce bir kelime gelir. Atıf vavından sonra da bir kelime gelir. Eğer bu kelimenin, birinci kelimenin sonu ünsüzle bitiyorsa, sessizle bitiyorsa bu vavı ben nasıl okurum? U veya Ü diye seslendiririm. Şimdi bu birleşik isim yaparken, birleşik kelime yaparken ki birinci yöntemimiz, yani atıf vavı ile yapılan birleşik isimler veya kelimeler. Şimdi onunla ilgili örnekleri yapacak olursak şöyle. Birinci kelimemiz nedir? Birinci kelimemiz güftügu. Aynı kökten geliyor. Aynı anlamları taşıyan iki kelimenin V ile bağlanmasıyla yapılanlar vardır diyoruz. Şimdi güftügu'yu yazalım. Güft, bakın güft, ü, gu. İkisi de aynı anlama geliyor. Birleşmiş ne olmuş? Yeni bir anlam ifade etmiş. Yani dedikodu anlamına gelen bir kelime. Güft, ü, gu. Güftügu. Bakın burada transkribe ederken atıf vavını ü diye yazdım ve araya kesinlikle neyi bırakmadım? Herhangi bir tire işareti bırakmam. Bu işareti bırakırsam bu atıf vavı olmaz, İzafet kesresi olur ve izafet kesresi hiçbir zaman ü diye yazılmaz. Bu da bilgimiz dahilinde olsun. Zaten izafet kesresi ile ilgili ayrıntılı bilgileri önümüzdeki ünitede göreceğiz. Bir diğer kelimemiz yine aynı anlamlara gelen cüstücu. Cüst araştırmak anlamına geliyordu. Cüstücu o da aynı anlama geliyor. Cüst, Cüst, ü, cu. Transkribe edelim. Bakın cüst, ü, cu şeklinde araştırma, soruşturma, tırnak içerisinde kurcuklama anlamlarını taşıyor. Şimdi burada şöyle bir ifade var. Diyor ki anlamca birbirine yakın anlamı kuvvetlendirmek için yan yana getirilen kelimelerin V ile bağlanmasıyla oluşan birleşik isimler de görülür. Gene aynı anlama gelen ve bu aynı anlamı ne yapan? Kuvvetlendirmek için birleşik kelimeler de ne yapılmıştır? Oluşturulmuştur. Mesela birinci kelimemiz neymiş? Piçutab. Piçutab yani dağınık, kıvrım anlamına geliyor. Piç, ü, tab. Transkribe edelim. Piçü, tab. Devam ediyoruz diğer kelimeden. Diğer kelimemiz neymiş? Suzu güdaz. Suzu güdaz. Yanıp yakıcı ateş anlamına geliyor. Suz, u, güdaz. Hemen transkribe edelim. Suz, u, güdaz. Bakın bunlar hep neyle yapılan birleşik isimler veya birleşik kelimeler? Atıf vavıyla. Atıf vavı olduğunu nereden biliyorum? İşte bu şekilde u'dan anlıyorum. Ü'den anlıyorum. Bu ü'den anlıyorum. Atıf vavıyla yapılan birleşik isimler. Diğer kelimemiz şahuberg. Onu da yazalım. Şahuberg. Bakın G ile söyledik. Biz buna kefi farisi diyorduk. Şahuberg. Peki bunun anlamı neymiş? Dal budak anlamına gelen bir kelimeymiş. Diğer kelimemiz girudar. Girudar. Girudar yani savaşmak anlamına gelen bir birleşik kelime olmuş oluyor. Girudar. Her ne kadar savaşmak dediğim zaman birleşik kelime diye söylemiyorum ama burada ne var değerli arkadaşlarım? Bakın dar diye ayrı bir kelime var. Gir diye ayrı bir kelime var. Ben onun için buna birleşik bir kelimedir veya isimdir diyorum. Şimdi peki bu atıf vavı aynı anlama gelen kelimeleri ne yapabilir? Birbirine birleştirebilir. Bir de zıt olan kelimeleri atıf bağlacıyla ne yapabiliriz? Birbirine ne yapabiliriz? Birleştirebiliriz. Mesela Amedü reft. Amedü reft. Ahmet. Bakın ü reft.
Ne oldu? Amedü reft gidiş geliş oluyor. Bakın birbirine zıt anlamları birleştirdi. Amedü reft veya geliş gidiş. Dikkat edelim. Hep birbirine zıt anlamlar. Diğer kelimemiz ziru zeber. Ziru zeber oldu diyoruz. Neymiş ziru zeber? Alt üst oldu demek. Ziru zeber. Ziru zeber. Transkribini yapalım. Ziru zeber. Dikkat ediniz, U'nun önüne arkasına herhangi bir işaret koymuyorum. Bunu tekrar ederek söylüyorum çünkü bu önemlidir. Transkrip işaretlerinde de göreceğiz. Ziru zeber neydi? Alt üstü. Diğer kelimemiz telhuşirin. Telhuşirin. Acı tatlı gün diyoruz ya. Telhuşirin. Biraz sayfamı aşağı indiriyorum. Telhu şirin. Şirin. Ne demek telhu şirin? Acı tatlı demek. Bakın birbirine zıt olan kelimeleri birbirine birleştirerek birleşik bir kelime yapmışız. Diğer kelimemiz germüserd. Germüserd. Germ sıcak, sert soğuk, sıcak soğuk. Germ ü serd. Evet, germüserd. Germ ü sert. Sıcak soğuk demek. Evet, diğer kelimemiz zıt anlamların birleşmesiyle dadü sited. Dadu sited alışveriş demek. Türkçe'ye de yerleşmiştir değil mi? Dadü sited. Dadu sited ne demektir? Alışveriş anlamına gelen bir kelimedir diyoruz. Birleşik kelimedir. Dadu sited. Şimdi zıt anlamları ne yaptık? Birleştirdik. Peki bir de şöyle bir kural var. Diyor ki bir kelimenin tekrarı yapılırken, şimdi bir kelime tekrar yapılacak ya, o kelimenin başındaki mim ünsüzü ile değiştirilmesiyle yapılan tekrarlardan oluşan bir birleşik kelime yapıyoruz. Mesela örnek verecek olursak, mesela hercü merc. Bakın merc diye bir kelime yoktur. O h'yi kaldırmış, yerine ne getirmiş? Bir tane m getirmiş. Yani merc diye bir kelime yok aslında. Ama ne yapıyor? Bakın burada dediğimiz gibi ikinci kelimeye birinci m'yi kaldırıp onun yerine m'yi getirme, h'yi kaldırıp yerine m getirmesiyle sağlıyor. Hemen bunu da yapalım. Kelimemiz neymiş? Herc, hercü, merc.
Evet. Hercümerç de ne anlama geliyor? Karma karışık. Hercümerç, karma karışık, darmadağın demektir. Diğer kelimemiz hanüman. Bakın kelimenin başına m getirerek bir şey olmuş. Yani man diye bir şey yoktur Farsçada. Hanüman. Hanüman. Hanüman ev bark anlamına gelen bir birleşik kelimedir. Hanü. Bakın hemen ben de yanlış yaptım. Gördünüz mü? Buraya bir izafet kesresi yaptım. Kesinlikle konmaz. Hanüman dedik. Hanüman ne demek? Ev bark anlamına gelen bir kelimedir. Diğer kelimemiz tarumar. Tarumar, darmadağınık. Tarumar. Başına bir M getiriyorum. Tarumar, darmadağınık. Değil mi? Peki bu şekilde M'li yapılanlarda şöyle bir şey de olabiliyor mu? Bu izafet kesresinin tamamen kaldırıldığı durumlar da vardır. Mesela tarumar değil de tarmar şeklinde yazımı da vardır arkadaşlar. Tarmar. Buraya bir çizgi gelir. Hanüman değil hanman şeklinde de olur. Hanman olur. Veya hercümerç değil herç merç şeklinde de olduğu durumlar vardır. Eğer böyle olursa o zaman buraya bir tane çizgi çekerim. Onu da hemen size ifade etmiş olayım. Bakın burada U'yu düşürdüm. Hemen buralara ne getirdim? Birer tane çizgi getirdim. Şimdi değerli arkadaşlar ne dedik? Dersimizin başında izafet kesresinin kaldırılmasıyla oluşan birleşik isimler de vardır. Şimdi atıf vavı ile yapılanları gördük az önce. Şimdi de izafet kesresiyle yapılanları göreceğiz. İzafet kesresi nedir? Farsça tamlamalarda kullanılan tire i şeklindeki kısma biz ne diyoruz? İzafet kesresi. Mesela örnek verecek olursak hayat, hayatı, hayatı, çünkü i olabiliyor. Dünyeviye, dünyeviye. Peki nasıl tercüme ederim? Tersten düze. Dünya hayatı anlamına geliyor. Benim bu şekilde tercüme etmemi sağlayan şey buradaki nedir? İzafet kesresidir. Dikkat ediniz, izafet kesresi transkribe edilirken çizgi ve i şeklinde gelir. Bu çizgi illaki vardır. Peki bu izafet kesresinin atılmasıyla ne elde edilir? Birleşik kelimeler elde edilir. Birleşik isimler elde edilir. Şimdi bunların örneklerini yapalım. Birinci kelimemiz ne? Serhat. Aslında bunun aslı neydi biliyor musunuz arkadaşlar? Serihattı. Bakın İ, hat. Evet, hattın başı. O zaman ne olmuş buradaki i düşmüş. O zaman bu ne olmuş? Serhat olmuş. Sınır boyu olmuş değerli arkadaşlar. Aslında bu birleşik bir kelimedir ve burada önceden kaseti geri sardığımızda bir izafet kesresi varmış ve bu düşmüştür. Diğer kelimemiz evet, serkar. Serkar. Bunun da aslı neymiş? Serikarmış. Serikarmış. Evet, işin başı anlamına geliyor. O zaman bu düşmüş, ne olmuş? Serkar olmuş. Yine işin başı anlamına gelen bir birleşik kelime olmuş. Diğer kelimemiz serkatip. Serkatip de esasen kaseti geri sardığımızda neydi biliyor musunuz? Seri katipti. Seri katipti. Bakın tersten tercüme edince zaten onaylıyor. Evet. Katiplerin başı anlamına geliyor. Serbaş demektir. Katiplerin başı. Ama ne olmuş bu? Serkatip olmuş. Başkatip anlamını taşıyan bir birleşik kelime olmuştur. Diğer kelimemiz seri muharrirdir. Aslı bunun neydi? Seri muharrir. Muharrir yazar demektir. Seri muharrir baş yazar anlamına geliyor. Bu düşüyor. Ne oluyor? Ser muharrir. Ser muharrir baş yazar bizdeki editörün anlamına geliyor. Diğer kelimemiz dersaadet. Dersaadet de o tarihi metinlerde karşımıza çok çıkacak. Onu buraya yazalım. Der. Aslı bunun neydi? Deri saadet. Saadet. Aslı böyleydi. Yani mutluluk yeri anlamına gelen bir kelime. Bu düşmüş. Ne olmuş? Dersaadet. Yani mutluluk yeri anlamında kullanılan o zamanki başkent İstanbul. Dersaadet. Diğer kelimemiz Mirliva. Aslı bunun neymiş? Bakın Miri Liva. Miri Liva sancak beyi anlamına geliyor. Ama bu i düşmüş. Yani izafet kesresi düşmüş. Mirliva. Mirliva olmuş değerli arkadaşlar. Mirliva olmuş. Diğer kelimemiz mir alay. Miri alaydır bunun aslı. Miri alaydır. Ama buradaki i düşmüş. Ne olmuş bu? Mir alay olmuş. Mir alay olmuştur diyoruz. Bir de dikkat ediniz arkadaşlar. Bu izafet kesresinin düşmesiyle araya ne getiriyoruz? Bir tane de şöyle bir çizgi getiriyoruz. Birleşik isim yazılırken. Hemen şunları da ekleyelim. Mesela ser katip.
Ser muharrir, serkar. Hepsinin arasına ne getiriyoruz? Birer tane şöyle düştükten sonra çizgi getiriyoruz. Bu çizgileri bakın burada da ne yapabilirsiniz? Görebilirsiniz. Serkatip, sermuharrir gibi dersaadette olduğu gibi. Şimdi son paragrafımıza geldik. Bunu da anlatalım, dersimizi bitirelim. Bir de değerli arkadaşlarım, tamlamaların ters çevrilmesiyle yapılan birleşik isimler de vardır. Bunları artık ezberlememiz lazım. Ters çevrilmesiyle. Mesela biz burada iki tane şey yapacağız. İki tane müdahalede bulunacağız. Bakın gül deste aslında neydi biliyor musunuz arkadaşlar? Desteği güldü. Bakın ters çevirdim. Bunu buraya attım. Bunu buraya attım. Bunun aslı neydi? Desteği, desteği güldü. Yani bakın tersten tercüme ediyorum. Gül destesiydi. Daha sonra ne oldu? Bunlar yer değiştirdi. Gül deste yer değiştirince de neyi de attı? Bu izafet kesresini de attı. Yerine ne geldi? Gül deste oldu. Yani gül demeti demektir. Diğer kelimeye geçelim. Diğer kelimemiz bimarhane. Hemen yazalım. Bakın bimarhane. Bunun aslı neydi? Hane-i bimar. Bakın ters çevirdim ve ne ekledim? Bir izafet kesresi ekledim. Ama ne oluyor? Daha sonra bu ters çevriliyor ve izafet kesresi düşüyor. O zaman bunun aslı ne oluyor artık? Bimarhane. Bimarhane, hastahane anlamına gelen bir birleşik isim olmuş oluyor. Diğer kelimemiz pendname. Pendnamenin aslı neymiş? Name-i pend. Name-i pend. Ama ne olmuş? Bunlar yer değiştirmiş ve izafet kesresi düşmüş. Ne olmuş bu? Pendname. Yani bir öğüt kitabı anlamına gelen bir şey olmuş oluyor. Diğer kelimemiz kütüphane. Kütüphanenin aslı neymiş? Bakın terse çeviriyorum. Aslı hane-i kütüpmüş. Hane-i kütüp. Peki hane-i kütüp. O zaman bu düşüyor ve bunlar yer değiştiriyor. Kütüphane oluyor. Bakın buradaki birleşik kelimelerde neyle sağlanmış? İzafet kesresinin düşüp ve onların ters çevrilmesiyle oluşmuş. Mesela kervansaray demiş. Kervansarayın aslı neymiş? Şuradan hemen bir sileyim. Siz durdurup notunuzu alabilirsiniz değerli arkadaşlar. Ben siliyorum.
Evet. Mesela kervansarayın aslı neymiş? Sarayı kervanmış. Bak sarayı kervan. Sarayı kervan. Ama ne olmuş? Bunlar ters çevrilmiş ve bu da düşmüş. Neye dönmüş? Kervan, kervan, saray. Kervan saray olmuş. Diğer kelimemizi ve son kelimemizi de burada ifade edelim. Turan zeminin aslı neymiş? Zemini Turanmış. Zemini Turan. Daha sonra bunlar yer değiştirmiş ve izafet kesresi düşmüş. Ne haline gelmiş? Turan zemin haline gelmiştir. Turan ülkesi, Türkistan anlamına gelen bir kelime olmuş. Evet değerli arkadaşlar, bugünkü videomuzda neyi gördük? Farsça birleşik isimleri gördük. Tekrardan hepinizin bayramını tebrik ediyorum. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olunuz.